Merhaba arkadaşlar, atom ve atom çeşitleriyle beraberiz.
Evet hocam.
Buyurun hocam.
Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz artık? Atomun tarihsel gelişimini bitirdiğimize göre artık atomun içerisine girelim hocam. Şimdi atomda şöyle iki bir kısım var. Birinciye bakıyoruz hemen. Çekirdek. İkinci kısma baktığımızda da ne olarak göreceğiz? Yörünge. Şimdi bu çekirdek ve yörüngede ne yapsın? Kendi içerisinde gruplansın. Çekirdek deyince aklınıza ne geliyor?
Ay çekirdeği.
Ay çekirdeği değil tabii ki.
En temel yapı taşı.
Kesinlikle proton ve nötron gelmiş olması gerekiyor.
Tam onu diyecektim siz.
Evet, ay çekirdeğinden evet oraya girdik. Sonra yörüngeye bakıyoruz arkadaşlar. Yörüngede de ne olacaktır?
Elektron.
Elektron olması gerekiyor. Şimdi buna bağlı olarak ne yapalım? Artık bir temel e, atomda bunların nereye yazıldığını görmüş olalım. Şimdi e, bizim nüfus cüzdanımız ne olarak geçer? Kafa kağıdımız olarak.
Evet.
O yüzden atomların da kafa kağıdını bir çizelim şöyle. Bir X atomu olarak gösterdiğimde. Şimdi belli başlı özellikleri çevresine yazmış olmam gerekiyor arkadaşlar. Yazalım. Hemen kırmızıyla gösterelim. Buraya proton sayısını yazıyoruz arkadaşlar. Siz de aynı anda yazıyorsunuz. Sonra bu kısma baktığınızda nötron sayısı olacaktır. Ve hemen bunların üst tarafına da ne yazacağım? Kütle numarası. Değil mi hocam? Hatırlıyor muyuz bunları?
Evet evet çok e, uzak kavramlar ama hatırladığım gibi.
Sonra iyon yükü arkadaşlar ve hemen bu tarafa da elektron sayısı olarak yazalım. Şimdi bunları bilmemiz gerekiyor ama bunların dışında farklı bir isimlendirmeler gelirse eğer. Mesela ne geliyor hocam? Diyor ki ben sana proton sayısı demiyorum da ne diyorum? Çekirdek yükü. Hemen yazalım.
Aynı kapıya çıkıyor değil mi?
Kesinlikle. O yüzden eşittir koydum. Çekirdek yükü diyelim. Ya da atom numarası. Şimdi bunların hepsi aynı isim. Sonra arkadaşlar başka ne kullanabiliriz? Kütle numarası demiyor da hemen yazalım.
Niye böyle bir şeye girmiş bunlar?
Şimdi bunlar aslında biraz atraksiyon seven insanlar. O yüzden hocam ne yapıyorlar? Hani öğrencilerin kafasını biraz daha karıştıralım diyorlar bu şekilde. Kütle numarasının diğer ismi nükleon sayısı.
Yazık öğrenci.
Ama bilmeleri gerekiyor işte bunları da. Ve arkadaşlar başka ne bilmemiz lazım? Şimdi burada bazı eşitlikler ve bu eşitliklerin nasıl kullanıldığı kısmına bakalım. Bu eşitlikleri biraz daha farklı bir renklendirme yaparak kullanalım. Şimdi proton ve nötron sayısının toplamı bize kütle numarasını vermiş olacaktır arkadaşlar. İyon yükü ile elektron sayısının toplamı da bize proton sayısını vermiş olsun. Şimdi bu eşitlikleri hemen yazalım arkadaşlar. Ne dedik? Proton sayısı
Eşittir.
artı Değil mi?
Ha, önce onu mu yazıyoruz?
Nötron sayısı. Evet hocam.
Siz bizim gibi bakmıyorsunuz olaya. Proton sayısı eşittir iyon yükü artı elektron sayısıdır benim için.
Evet. He, siz bir sonrasını söylediniz. Ben sıralı bir şekilde şöyle dönmek istedim ama olsun. Onu da söyleyeceğiz.
Sağlık olsun.
Sonra buraya arkadaşlar kütle numarası diyoruz. E, bu birinci eşitliğimiz olsun. Sonra ikincisine bakalım hemen. Diyelim ki o da nedir?
İyon yükü.
Hocamın da dediği gibi iyon yükü artı elektron sayısı ne olacaktır?
Proton sayısı.
Evet.
Harika. Ben kaptım bu işi. İnşallah.
Y G S'de o zaman hocam bu soruyu kaçırmıyoruz.
Çıkıyor mu?
Kesinlikle çıkıyor. Şimdi burada bu eşitlikleri kullandığımıza göre artık burada size ne soruyorlar? Ee, bunlardan mesela diyelim ki şöyle bir örnek çözelim hemen arkadaşlar. Buraya yazalım. Mesela bir X atomu olsun. Hatta şöyle söyleyeyim arkadaşlar, iki bin on dört Y G S sorusuna baktığınızda şunu göreceksiniz. Ee, size atomu verecek, sonra bunu tablo haline getirecek. İşte diyecek ki elektron sayısı bu, nötron sayısı bu, proton sayısı bu. Sen buna göre bu verilen atomlardan hangisinin nötron sayısı birbiriyle aynıdır? Sizin neyi bilmeniz lazım? Buradaki ifadelerin nereye yazıldığını. Mesela diyelim ki proton sayısı yirmi olsun. Sonra arkadaşlar e, iyon yükünü artı iki olarak söyleyelim. Sonra başka ne yapalım? Mesela kütle numarasını da yirmi beş olarak söyleyelim.
kırk beş.
Heh, kırk, pardon kırk beş olarak söyleyelim. Şimdi buradaki çıkarımlardan neler bulabilirim? Bir kere evet, nötron sayısı nedir?
Nötron sayısını bulurum.
yirmi ile neyin toplamı kırk beş yapar dedik ve yirmi beş olarak gördük nötron sayısını.
yirmi beş.
Sonra buradaki elektron sayısı hesabına girerken arkadaşlar şunu düşünün. Bu tarafı kapattığınızda artı ikiyi ne ile toplarsam yirmi yapar diyorsunuz. Hemen ne gördünüz? on sekiz olarak gördük.
on sekiz.
Sonra bunun bir eksili halini yapalım. Bu sefer de diyelim ki Y atomumuz olsun. Bu Y atomunun proton sayısını on altı olarak söyleyelim. Sonra burası eksi iki olsun ve, e, bu sefer, e, nötron sayısını verelim. Mesela on sekiz olarak söyleyelim hocam. Ve buradaki değerlendirmelere baktığımızda kütle numarasını kolay bir şekilde bulabiliriz. on sekiz ile on altının toplamı otuz dört olacaktır.
otuz dört.
Ve elektron sayısına baktığımda ne yaptım? Yine kapattım.
Kapattık.
Eksi ikiyi ne ile toplarsam on altı yapar dedim.
on sekizde.
Ve buradan da ne olduğunu görüyorum sevgili gençler. on sekiz olduğunu. Ve bunu, e, biraz önce söylediğim gibi tablo halinde size nasıl geldiğini de ifade edeyim.
Orada bizim resmimiz olacak ama.
A.
Küçük görüntülerimiz var. Şuraya çizeyim.
Hemen şöyle yukarı çizelim arkadaşlar o zaman. Şöyle yapayım.
Göremezler tabloyu yoksa.
Evet. Kusura bakmayın. Şimdi şöyle yazalım. Atom numarası olsun. Atom veya iyon hali. Sonra e, burası proton sayısı olsun. Elektron ve nötron sayılarını yazalım. Bir, iki tane, üç tane örneğimiz olsa yeterli. Şimdi arkadaşlar buraya atom veya iyon diyoruz hemen. Sonra bu kısım proton olsun diyelim. Proton sayısı diyorum. Sonra arkadaşlar burası elektron sayısı olsun. Şöyle yazalım. Sonra buraya da ne yazalım? Ee, kütle numarası diyelim. Çünkü bazı boşlukları size kendimiz hesaplattıracağız. Mesela atom veya iyonumuz ne olsun hocam? Bir A atomu olsun diyelim. A atomunun yükü eksi üç olsun. Proton sayısını ne olarak verelim? on sekiz olarak verelim.
Siz bilirsiniz hocam.
Arada size söyleyin ama. Sonra e, başka neyini verelim? Bir B atomu olduğundan var, e, varsayalım. Burasının yükü de artı iki olsun. Elektron sayısını yirmi bir olarak söyleyelim. Sonra bir de C atomu olduğunu söyleyelim. Bu tarafta ne olsun mesela? Artı beş olarak söylemiş olalım.
Tamam.
Şimdi burada da yerleştirmeleri yapacağım yine. Proton sayısını e, ne olarak söylesin mesela?
yirmi dört.
yirmi dört olarak söylesin. Başka vereceğimiz herhangi bir bilgi olacak mı? Şöyle bir kontrol edelim. Proton sayısını verdi. Elektronu hesaplayabiliriz. E, kütle numarasını da söyleyelim burada. Bunu da ne olarak söyleyelim arkadaşlar? otuz sekiz olarak. Sonra buraya bakıyorum. Elektron sayısını veriyorum. Protona geçme ihtimalim olacaktır. Protondan sonrasında artık kütle numarasını da ne olarak söyleyelim burada? Hemen şöyle bir sayı söyleyelim. kırk beş olarak söyleyelim.
kırk beş.
Sonra buraya bakıyoruz. Protonu yerleştireceğim. Sonra elektron sayısını bulacağım. Kütle numarasını ne olarak ifade etmiş olalım? E, altmış dört olarak söyleyelim. Şimdi verilen bu bilgileri yerleştirme durumuna bakalım birlikte.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar ne verdi? Atomun iyon hali. A eksi üç olarak söyledi. Proton sayısını nereye yerleştirecektim hocam?
Buraya.
Hemen şu kö-, e, köşeye en alta on sekiz olarak.
En alta.
Kütle numarasını da yukarıya yerleştirdim otuz sekiz olarak. Şimdi buradaki bilgilerden neyi bulabilirim?
yirmi olarak nötron sayısı.
Evet, burada otuz sekiz, e, on sekize neyin toplamı nötronu verecektir? yirminin. Sonra buradaki elektron sayısını bulurken arkadaşlar ne yapıyordum? on sekizi hemen işaretledim. Eksi üç ile neyin toplamı on sekiz?
yirmi biri
yirmi birin olacaktır. Bakın verilen bilgilerle bulmuş oldum. Sonra geçelim arkadaşlar B artı ikiye. Hemen yerleştirmeyi tekrar görmüş olalım. Şimdi B artı ikide neyi vermiş? Elektron sayısı yirmi bir.
elektron sayısı.
Sonra kütle numarası da kırk beş. Bakın nereyi, neye yerleştirece-, neyi nereye yerleştireceğimize karar vermiş olalım.
E o zaman diyorum ki burada, e, yirmi bir ile ikinin toplamına baktığımızda ne olacaktır hocam?
yirmi üç proton sayısı.
yirmi üç. yirmi üçü ne ile toplarsam kırk beş yapar?
kırk beş yirmi iki ile nötron sayısı.
yirmi iki nötron sayısı bulunmuş oldu. Evet, son olarak sevgili arkadaşlar C artı beş olarak söyleyelim. Verdiği bilgi nedir?
Proton yirmi dört, kütle altmış dört.
Protonun yirmi dört olduğu, kütle numarasının da altmış dört olduğu. Hemen bu bilgilerimizi kullanalım. Diyelim ki evet, buraya baktığınızda yirmi dördü neyle toplayacağım?
Nötron kırk,
kırk ile toplarsam altmış dört yapar. Sonra artı beşi yirmi dört ile, e, olması için on dokuz olması gerekiyor.
yirmi. on dokuz da toplamalıyım.
İşte bu tabloyu eğer bu hale getirirseniz size sorduğu soruları basit bir şekilde cevap verebilirsiniz. Dediğim gibi burada pek sayılar bizim için burada uygun olmadı. Ama burada, e, sorulan sorularda tabii ki sayılar eşit olarak vereceği için diyecektir ki aşağıdaki atom çiftlerinden hangisinin, e, atıyorum mesela nötron sayısı aynı olsun. Zaten bu tabloyu bu hale getiren öğrenci artık o soruyu da cevap vermiş olacaktır arkadaşlar.
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Ya konumuzla pek alakalı değil de ikisi de on sekiz on sekiz ya, bunların cinsi birbirine benziyordur.
Yok.
Soy gazdır, asal gazdır gibi bir şey diyebilir miyiz? O sonra mı?
Ee, şimdi şöyle söyleyeyim. Bir tanesi, e, arkadaşlar metal kısım, diğeri de ametal kısım.
Ametal.
Pek burası onunla alakalı olmadı ama tabii evet.
Merak ettim. Atayım gitsin bunu.
Öğrencilerimiz de merak etmiş olacaktır kesinlikle. Şimdi arkadaşlar ne yaptık biraz önce? Ee, dedik ki proton sayısı, elektron sayısı gibi kavramları yerleştirme durumuna girdik. Şimdi bu yerleştirmelerden sonrasında artık bize diyorlar ki bir atomun proton sayısı çekirdekte olacağı için değişmeyecektir. Yani sevgili arkadaşlar çekirdeği şöyle çizelim. Sonra ona ne yaptık? Yörüngeler çizmiş olduk. Şimdi bu çekirdekte ne yer alacaktı?
O çok iyi yazmıyor değil mi?
Hemen şöyle burasını yazmış olalım. Proton, nötron ve buradaki yörüngelerde de elektronların olduğunu söyledik.
Elektronlar.
Şimdi bizim için çekirdeğin içerisindeki protonu değiştiremezsiniz. Ee, aynı şekilde nötron da değişmeyecektir. Ama ne değişebilir? Elektron. Hani elektronu şöyle düşünün. Sizin bir yere para vermeniz gerekebilir ya da siz bir yerden ne yapabilirsiniz?
Para alabilir.
Para alabilirsiniz. İşte elektron böyle takas yoluyla kullanılan bir ne olarak düşünelim? Tanecik olarak ifade edelim.
Altınımız takas.
Sonra evet. <laughs> Sonra arkadaşlar ne yaptık hemen? Dedik ki üç tane atomumuz olsun. X şeklinde üç tane atomumuzu çizelim. Bu atomun üzerinde neyi yerleştirelim?
Protonları yerleştir.
Protonlarımızı P olarak gösteriyoruz hemen. Yerleştirdim. Sonra elektronlarımı yerleştirmiş oldum.
Elektronlar.
Şimdi bir atomda elektron gelebilir, gidebilir ya da aynı kalabilir. O zaman bu üç durumu şöyle inceleyelim. Diyelim ki buradaki durumda ne olsun arkadaşlar?
Proton sayınız elektrondan büyük olsun.
Büyük olsun.
Sonra buradaki durumda proton sayınız daha küçük olsun, elektron sayınız daha büyük. Ama bu tarafa baktığımızda son olarak ne kaldı?
Eşit olur.
Eşit olma durumu kalmış oldu. Bunları yerleştirdik. Sonrasında diyelim ki <laughs> tekrar edelim mi arkadaşlar?
Çok hızlı gittik ya. <laughs> Yok yok.
Bu üç durumu e, birlikte proton elektrona göre yerleştirelim. Şimdi proton sayısı daha büyük olacak. Şöyle bir örnek çizebilir miyiz? X atomu dedim. Mesela protonu büyük olsun on iki, nötron, e, elektron sayısı da on olmuş olsun.
Tamam.
Oranlar birbirine uygun oldu. Şimdi ben elektronda ne yapıyordum? Elektronla iyon yükünün toplamı protondu. O zaman burasının yükü ne olacaktır?
Toplamı protonu verecek. Artı iki.
Artı iki. İşte böyle artı durumdaysa ne olmuş oldu? Elektronu vermiş oldu. İşte böyle durumu isimlendirirken de katyon olarak söylemiş olmamız gerekiyor. Heh, sonra buraya bakıyorum.
Veriyorsa katyon.
Buradaki durumda da diyorum ki burası on iki olsun ama burası örneğin ne olsun?
on altı.
on altı olsun. Tamamen sayılar birbiriyle orantılı ol-, olmadı çok arkadaşlar ama sadece biz burada göstermelik olarak söylüyoruz. Şimdi ben on altıyı neyle toplarsam on iki yapar diyorum. Hemen bunu söylüyor Raşit Hoca.
Eksi dört.
Evet, eksi dört. E o zaman bak burada ne oldu? Eksi durumuna gelmiş oldu. Yani elektronu fazlalaştırmış oldu.
Aynı.
İşte böyle bir durumda bizim için anyon halini tanımlamış olacaktır arkadaşlar. Son duruma baktığınızda da bunun protonu da on iki, elektronu da on iki. E ben on ikiyi nereye toplarsam on iki yapar?
sıfır.
sıfır. İşte böyle bir atomda nötr atom olmuş olacaktır arkadaşlar.
Nötr.
Yani sizin burada şuna hakim olmanız lazım. Artı ne demek, eksi ne demek? Bu kavramlar bazen karışıyor. Sanki artıda gelen bir şeyler varmış gibi ama tam tersine elektronu vermiş oluyorsunuz.
Ne var gibi değil mi?
Eksiye baktığınızda da sanki sizden gitmiş gibi ama tam tersine elektron almış olacaksınız. Bunlara bağlı olarak da artık atomların neyine kıyaslayabiliriz? Fiziksel ve kimyasal özelliklerini.
Özelliklerini.
Şimdi
Birbirlerinden ayırt edilen özellikler kimyasaldı değil mi?
evet, heh, şöyle söyleyelim. Yani iki atom size verilecek. Diyecek ki bunun kimyasal özellikleri benzer midir, farklı mıdır? Bunu da şöyle gösteriyoruz hemen. Diyoruz ki kimyasal özellik, fiziksel özellik. Ben bunu biraz şeye benzetiyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi kimyasal özelliğimiz vücudumuzdaki organlarımız olsun. Fiziksel özelliğimiz tamamen dış görünüşümüz olacaktır. Şimdi sizce hangisi için daha fazla e, taneciye bakmam gerekir? Yani iki insanın örneğin fiziksel özelliklerinin çok aynı olması için birçok etkene bakmanız lazım. İşte saçıdır, kaşıdır, gözüdür vesaire. Ama kimyasal özellik için ne dedik? Organ bazında düşünürsek herkesin kalbi, akciğerleri, karaciğerleri olacaktır. O zaman diyorum ki ben kimyasal özellik için proton ve elektron sayısına bakmam yeterli. Ama fiziksel özellik için Proton, nötron, elektron.
Ta içteki
Bu üçü eğer aynı olursa bir atomun fiziksel özelliklerinin aynı olduğundan bahsedebilirim. Yine bu iki özellik aynı olursa kimyasal özellikleri aynıdır diyebiliriz.
Aynı.
Ama bunlardan bir tanesi bile farklıysa, özellikle fiziksel özellik kısmında karıştırılabilir arkadaşlar. Örneğin siz ne yaparsınız? Proton ve nötronu aynı bulursunuz. Ama ne olacaktır? Elektron farklı. O zaman diyeceksiniz ki bu iki atomun fiziksel özellikleri birbirinden farklıdır şeklinde yorum yapabilirsiniz arkadaşlar.
Farklı.
Geçelim. Madem bunları atom bazında inceledik, artık elektron katman dizilimi yapabiliriz. Şimdi bu elektron katman dizilimi neden önemli? Bundan sonraki kısımda şundan bahsedeceğiz. Periyodik sistem hatırlıyorsak eğer arkadaşlar.
Hı hı.
Bu periyodik sistemde hangi atomun nerede olduğuna karar verme kısmında elektron katman diziliminden yer alıyor, yararlanmış oluyoruz. Şimdi bu elektron katmanı yaparken biraz önce ne yaptım Raşit Hocam? Dedim ki <laughs> en son şunu söyledim.
Birçok şey ama hangisini bilmiyorum.
Çekirdek dedim, yörüngeler dedim, değil mi?
Evet evet.
Bu yörüngelerdeki elektronların artık dizilimini yapabilirim. Ve ben bu dizilime bağlı olarak da o periyodik sistemde o atomun nerede olduğuna karar verebiliyorum artık. Yine buralara elektronları yazmış olalım arkadaşlar. Şimdi bu dizilimi yaparken bir şeye dikkat etmem lazım. O da şu olacaktır. Belirli yörüngeler var. Mesela bir atom, şöyle düşünelim. Şu benim için bir atom olsun. Sonra buralarda yörüngelerim olsun. Birinci yörüngede elektron var. İkincide, üçüncüde, dördüncüde bu şekilde gidiyor. Ama bunun için bir kıstas lazım. Yani bir kurala ihtiyacım var. Bir yörüngede en fazla kaç elektron bulunabilir gibi. Bunu da hesaplarken şunu söyleyeceğim. Diyeceğim ki n yörünge sayısı olsun. Ve bir yörüngede bulunan maksimum elektron sayısını hesaplarken ne yapmam lazım? iki n kare formülünü kullanmam gerekiyor hocam. Hemen yazalım. Diyelim ki bir yörüngede
Bir yörüngede
bulunan maksimum elektron sayısını
iki sekiz sekiz diye bir şeyler vardı.
Heh, evet aynen hocam bu.
O mu?
Hesaplarken kullanacağım formül ne olacaktır?
iki n kare.
iki n kare. Şimdi öğrencilerimizle birlikte şunu yapalım. Eğer hocam n birinci yörünge olursa iki n karede yerine yerleştirirsem ne olmuş olacaktır?
iki.
iki. O zaman diyorum ki birinci yörüngede en fazla iki elektron bulunur.
Tamam.
Peki n ikinci yörünge olursa ne olur arkadaşlar?
sekiz.
iki çarpı ikinin karesinden sekiz elektron olacaktır.
Üçüncüyü de yapalım. N üç olursa ne olur? iki çarpı üçün karesinden on sekiz elektron olur.
on sekiz elektron.
Şimdi sizler bunu arttırabilirsiniz arkadaşlar. Peki bunlar acaba bize nasıl yardımcı olacaklar? Şöyle ki sevgili arkadaşlar, diyeceğim ki mesela bir X atomu olarak söyleyelim. Proton sayısını on iki olarak yazdım.
Tamam.
Bu nötr atom olduğuna göre elektron sayısı da ne olacaktır?
sıfır.
Ya sıfır değil, iyon yükü sıfırdı.
İyon pardon on iki.
Sıfırı neyle toplarsam o da elektron sayısı olacağı için on iki olarak söyledim.
on iki. Şu formüller gözümün önünde dursun.
Evet, arada cevap verin. Şimdi birinci yörüngede en fazla kaç elektron bulunabiliyormuş?
iki.
iki. Hemen yörüngemizi şöyle çizelim. Altına iki elektronu yazalım. Şimdi burada hesaplarken ikinci yörüngede en fazla kaç elektron yazabiliyorum? sekiz. Hemen bunu da yazdım. sekiz elektron. Tabii bunu, e, baz alırken arkadaşlar sizin için e, nötr atom olduğu için proton elektron sayısı aynı. Elektronu baz aldınız. E, o zaman diyorum ki on ikiyi düşünmem lazım. Toplamları on oldu. Artık kaç elektrona ihtiyacım var?
İki tane var. İki tane.
iki elektrona ihtiyacım olacaktır. Bu şekilde bir örnek daha yapalım hemen. Ee, bunu yaparken de ne yazalım mesela? A atomu olduğunu varsayalım ve bunu sekiz olarak söyleyelim.
Tamam.
Bunu da hemen Raşit Hoca söylesin. İyon yüküm yine sıfır oldu.
Elektronum sekiz.
Elektronum sekiz.
iki, altı.
Evet, çok güzel. iki, altı. Her iki gösterimde aynı olacaktır arkadaşlar. Şimdi bundan sonrasında bir de hocam şunu yapacağız. Dedim ki periyodik sistemde hangi grupta, hangi periyotta olduğunu bu elektron katmana göre yapabiliriz.
Yapabileceğiz.
Peki bunu yaparken neyi düşünmem lazım? Şu şekilde yaptığım gösterimde, yani atomun yörüngelerini açtığımda en sonuncu yörünge bizim için değerlik elektronları ifade edecektir. O zaman buradaki şu son yörünge, bakın şöyle yazalım. Birinci yörünge, ikinci yörünge, üçüncü yörünge.
İkinci.
Üçüncü yörüngedeki elektronlar arkadaşlar neyi tanımlar? Değerlik elektron kısmını. Bu değerlik elektron kısmını tanımladıktan sonra bu bizim acaba ne işimize yarayacak?
Ne oluyor? Evet.
Bizim için o atomun grup numarasını belirlemede değerlik elektron kavramını kullanmış oluyoruz.
Kullanacağız.
Hemen o zaman köşeye yazıyorum, diyorum ki değerlik elektron neye eşit olacakmış hocam?
Son katmandaki elektron sayısı.
Yani grup numarası da diyebiliriz.
Biliriz.
Bu madem bu şekilde, bir de ne var? Periyodik sistemde yatay ve dikey sütunlar olacaktır. Biz burada ne yaptık? Yatay sütun, pardon arkadaşlar, dikey sütunları bu şekilde tanımlamış olduk. Peki yatayı nasıl tanımlayabiliriz? O da şu şekilde: yörünge sayısı eşittir periyot numarası olacaktır. Hemen yine yaza-, yana yazıyorum arkadaşlar. Yörünge sayısı.
İkinci periyot ikinci grup mu oluyor şimdi bu?
Evet. Çok güzel hocam. iki A grubu olacaktır. Yörünge sayısı eşittir. Neydi? Periyot numarası olması gerekiyor. Ee, şimdi bazen bunun ismi karşımıza en yüksek baş kuantum sayısı olarak da gelir. Hani kavram olarak bilmeniz gerekecektir arkadaşlar.
Hmm.
Hemen yazalım. En yüksek baş kuantum sayısı.
Sayısı.
Bunları bildikten sonra artık ne yapabilirim? Örneğimin hangi periyot, hangi grup olduğunu Raşit Hocam'la söyleyelim. Önce periyotları söyleyelim. Kaç tane yörüngemiz var?
Üç çizgi.
üç tane. O zaman diyorum ki bu ne olacaktır?
Üçüncü periyot.
Hemen şöyle yazalım.
Kötü kalemler gelmiş size bakayım.
Evet. Üçüncü periyot. Hangi grupta olduğunu belirlerken son yörüngesindeki elektron sayısını baz aldım.
İki A.
iki A grubu olduğunu söylemiş olduk. Şimdi arkadaşlar periyodik sistemde, e, A ve B grupları yer alacağı için burada genelde bizler şuna karar verebiliyoruz. A grubu olduğuna. B gruplarında ise biraz daha daha üst düzey bilgi, yani atomun kuantum modelindeki orbital kavramını bilmemiz gerektiği için şu anda siz sadece periyodik sistemde atom numarası birden yirmiye kadar olan elementleri bilseniz kafi. Buna bakalım hocam, bunu söyleyelim.
İkinci periyot altı A grubu.
Evet, ikinci periyot, iki tane yörüngesi olduğu için ikinci periyot hangi grup olacaktır?
altı A grubu.
altı A grubunda yer almış olması gerekiyor.
Soy gazlar. Salladım ama.
Güzel salladınız hocam ama tutmadı.
<laughs> Sağ.
Soy gazlar neydi? sekiz A grubuydu değil mi?
Asal, asal gazlar yoktu değil mi?
Asal gazla soy gaz aynı. Asal kavramı da şunu ifade eder. Kolay kolay tepkimeye girmeyen.
Gıcık.
Onlar zaten ne yapıyorlar? Soylar. Yani hiçbir şekilde diğer, e, metal ya da ametallerle muhatap olmuyorlar.
Artist onlar.
Evet, onlar burjuvalar hocam.